Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bay Yanlış'ın dün akşam yayınlanan 10. bölümü muhteşemdi ve reytinglerde totalde 1, AB'de ise ikinci oldu. Reytinglerimiz böyle devam ederse bu sezonda Bay Yanlış dizisi devam edecek. 10. bölüm biter bitmez 11. bölümün fragmanı yayınlandı ve fragman yine muhteşemdi. Artık Özgür ve Ezgi aşklarını hiç kimseden saklamıyor. Hatta Serdar'ın önünde öpüştüler. Bakalım 11. bölümde daha neler yaşanacak. Çünkü ikinci fragman daha gelmedi ve herkesin gözü şimdi ikinci fragmanda. Herkesi diziyi desteklemeye davet ediyoruz. Çünkü bu ay olan reytingler çok önemli. Yeni sezon diziler başlıyor ve reytinglerin düşmemesi lazım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bay Yanlış dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek.